Ben de seni özledim.
Çok şükür. Buna da şükür. İyisin, yanındayım. Daha ne isterim ki?
Benim senden isteyecek daha çok şeyim var.
Ne istiyorsun ki?
Seninle bir yuva kurmayı.
Bana evlenme mi teklif ediyorsun?
Biliyorsun ben teklif etmem. Alırım.
E al o zaman.
Alacağız da. Ve şu damatlık giyecek hale geleyim alacağız.
Adına şarkılar, şiirler yazdım. İnan kalbimde bir tek sen vardın. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Ecelin de gelse alamaz seni. Son nefesini vermeden bırakma beni. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Her acıya dayanacak bir beden ve ayakta kalabilmeyi düşünecek akıl gerek. Ben akılımı seni sevince kaybettim be güzelim. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Ben ağlarım, sen gülesin. Ben yanarım, sensiz bilesin. Sen olmazsan yaşayamam. Ben ölürüm. Sen de gelir misin ardımdan? Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Seni nedensizce, sebepsizce, uzaktan, yakından, kendimden, kendinden, görünce, görmeden, duyunca, duymadan, dokununca, dokunmadan, hissedince, hissetmeden, bir kere, bir kere sevdim seni. Sensiz olmak ölüm gibi gelir bu gönlüme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Canımdan çok sevdiğim tek insan. Kalbinde huzur, mutluluk, derman bulduğum tek melek. Hep kal benimle, hiç gitme bir yere.
Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Gitme, gitme diyorum sana. Hep kal benimle. Ben mutluluğu bulmuşum sende. Sensizken acılar çektim, üzüldüm, ağladım, kahroldum, yok oldum gecelerce. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Adım adında saklı, kalbim kalbinde. Gözlerim hasretinle yaşardı, inan bugün de. Uzağım, şu an sensiz ben bir köşede. Sabrediyorum, bekle, ömrüm sana geliyorum. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme. Adına belki de yazdığım kaçıncı şarkımda bu dinlediğin. Söylediğim her söz seni anlatır bilirsin. Karanlık bir yoldayım. Tüm kapılar üzerime kapalı. En mutlu olduğum gün seni tanıdığım gündü. Rabbime şükürler olsun. Gönderdi seni bana. Ben senden vazgeçmedim. Sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim. Sen benden geçme. Sen benden geçme. Sana geldim. Sana. Uzaklardan, zifiri karanlıklardan sana geldim. Sadece sana. Benim bu hayatta belki ilkim olamadın biliyorum. Evet, ilk sana bakmadı bu gözler. İlk seni anmadı bu dilim. Ve ilk seni yaşamadı bu kalbim. Ama şunu asla unutma gönlümün sultanı. Belki ilkim olamadın biliyorum. Ama her şeyin en güzelini sende yaşadım bu 2 yıl içerisinde. Birlikte birçok şeyi gördük, tattık, öğrendik ve anladım gönlümün sultanı. Ömrümün okyanusunda bir deniz olsan yine de hep sana gelirdim. Sen gökyüzündeki güneşim, sen gökyüzündeki ayım, sen gökyüzündeki bulutum, sen gökyüzündeki yıldızlarım. Yani sen benim sonum olur musun? Sen benim sonum olur musun? Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Ben senden vazgeçmedim, sen benden geçme. Sen benden geçme, geçme.